Hava atışı yapıldı. Johnny Hamilton çeldi ama ilk hücum Bahçeşehir Koleji'nden. Josh Owens ikili oyun istiyor yine. İsmet önünü açtı. Orta mesafede isabeti buluyor. İsmet Akpınar. Jamal Jones'un üstüne gitti Tarık Biberovic. Çok hareketli ayakları var. Camdan yararlandı. İsabeti buldu Tarık Biberovic. Ahmet Düverioğlu perdeye çıktı. Ali Muhammed isabeti buldu. Maçın ilk 3 sayılık basketi Ali Muhammed'den. Hadi Özdemir. Ahmet Düverioğlu karşısında. Hadi bire bire döndü. Potaya gitti. İndirdi Hadi Özdemir. Peyton Aldridge smaçlıyor. İki uzunu çekti üstüne. Asisti yaptı. Peyton Aldridge çift el smaçladı. Peyton Aldridge. Dechampierre savunuyor Aldridge'i. Peyton Aldridge Jamal Jones'a indirdi. Jamal Jones smaçladı. Peyton Aldridge az önce çift el smaç yaptı. Şimdi asistliyor. Kenan Sipahi potaya gitti. Kenan sol turnike başarılı değil. Hücum reboundu Danilo Barthel. Atışı isabetli. Danilo Barthel. Üst üste 4 sayı Barthel'den. Ters tarafa doğru gönderdi Ali Muhammed. Şimdi Danilo Barthel indirdi. Kenan Sipahi pot altına Dechampierre smacı yapıyor. Rıdvan içeri sürdü. Ahmet Düverioğlu'nun yanından geçti. Erkan'ı buldu. Erkan köşede 3 sayılık atışı isabetli. Erkan Yılmaz. Aldridge kaldı değişimde. Edgar Ulanovas, İsmet var sırtında. Yardım savunması Jamal Jones topu çaldı. Açık alan potaya gidiyor. Jamal Jones indirdi. Aldridge bitirdi. Jamal Jones'un asisti. Perimetrede Johnny Hamilton aldı. Şutu hiç düşünmedi Brown. Uzaktan bu kez üçlüyü buldu. Lorenzo Brown. Ulanovas indirdi. Danilo Barthel smaçladı. Asist Ulanovas'tan. Ali Muhammed. Boşluğu buldu. Ali Muhammed tepeden içeri girdi. Turnikeyi bıraktı. 10. sayısı Ali Muhammed'in. Farkı tekrar 9 sayıya çıkardı. Rıdvan indirdi. Josh Owens smaçladı. Basket bir de faul. Rıdvan Öncel yönetti hücumu. Josh Owens smaç bir de faul. Kenan Sipahi, Rıdvan kapattı önünü, top kaybı Fenerbahçe'de. Erkan potaya gidiyor. Erkan Yılmaz smaçladı. Erkan Yılmaz farkı 7 sayıdan 5 sayıya indirdi. Rıdvan içeri yüklendi, köşeyi buldu. Erkan Yılmaz. Erkan Yılmaz baseline'den indi, smacı yaptı Erkan. Maçın görsel kalitesini arttırıyor Erkan. Ali Muhammed 3 sayılık atışı, hemen cevap geldi. Ali Muhammed, o da maçın en skorer ismi. Bu anlaşmazlık top kaybını beraberinde getirdi de Şampiyer'de pot altında aldığı topu hemen smaca çeviriyor. Dechampierre potaya gitti ama iyi savunma geldi İsmet Akpınar'dan. İsmet, Ali Muhammed de onun topunu çaldı. Oyun devam ediyor. Ali Muhammed alır almaz 3 sayılık atışı, bu da isabetli. İkinci yarıda her şeyi atmaya başladı Ali Muhammed. 5 saniye kaldı hücum süresinin sonuna. İsmet potaya yüklendi. Atışı isabetli değil. Ve maç sona eriyor. Fenerbahçe Beko Bahçeşehir Koleji'ni 70-56 mağlup ediyor.
Karşılaşmanın sonucu Fenerbahçe Beko 70, Bahçeşehir Koleji 56.